Kırmızı Kitap on dokuzuncu Bölüm. Bir önceki bölümde kayıt yarıda kalmış, oradan devam ediyoruz. Bu yüzden ey Filemon, seni insanlarla değil, bütünüyle çiçeklerle, ağaçlarla ve kuşlarla ve akan ama insanlığını lekelemeyen sularla görüyorum. Çünkü sen çiçekler, ağaçlar ve kuşlar için Filemon değil bir insansın. Yine de ne yalnızlık, ne insan dışılık. Neden gülüyorsun ey Filemon? Seni anlayamıyorum. Bahçenin mavi havasını görmüyor muyum? Çevrende nice mutlu gölge olduğunu, güneş çevrende mavi öğlen hayaletlerini mi çıkarıyor? Gülüyor musun ey Filemon? Heyhat, anlıyorum seni. İnsanlık senin için hepten solmuş. Ama gölgesi senin için doğmuş. İnsanlığın gölgesi, insanlığın kendinden ne kadar da büyük ve mutlu. Ölülerin mavi öğlen gölgeleri. Heyhat, senin insanlığın var. Ey Filemon, sen ölüler için bir öğretmen ve bir dostsun. Evinin gölgesinde durmuş, iç geçiriyorlar. Ağaçlarının dalları altında yaşıyorlar. Gözyaşlarının çiğ damlalarını içiyorlar. Kalbinin iyiliğiyle ısınıyorlar. Bilgeliğinin sözlerine açlık çekiyorlar ve bu sözler onlar için dolu. Yaşamın sesleriyle dolu. Seni gördüm ey Filemon. Öğle saatinde güneş en tepedeyken durmuş mavi bir gölgeyle konuşuyordun. Kan oturmuş alnı ağırbaşlı bir sancıyla kararmıştı. Öğle konuğunun kim olduğunu tahmin edebiliyorum ey Filemon. Ne kadar körüm, ne kadar budalayım. O sendin ey Filemon. Peki ben kimim? Başımı sallayarak yoluma gidiyorum. İnsanların bakışları beni izliyor. Sessizim. Ah, umutsuz sessizlik. Ey bahçenin efendisi, karanlık ağacını parıldayan güneşte uzaklardan görüyorum. Benim yolum insanların yaşadığı vadilere çıkıyor. Ben gezgin bir dilenciyim ve sessizliğimi koruyorum. Sözde peygamberlerin kökünü kazımak, insanlar için bir kazanım. Cinayet istiyorlarsa sahte peygamberlerini öldürsünler. Tanrıların ağzı sessiz kalırsa her biri kendi konuşmasını dinleyebilir. İnsanları seven sessizliğini korur. Yalnızca sahte öğretmenler öğretirse insanlar sahte öğretmenleri öldürür ve günahlarının yolunda bile doğruluğa düşerler. Gün ancak en karanlık geceden sonra gelecek. O zaman ışıkları kapayın ve sessizliğini koruyun ki gece karanlık ve sessiz olsun. Güneş bizim yardımımız olmadan doğar. Ancak en karanlık hatayı bilen ışığın ne olduğunu bilir. Ey bahçenin efendisi, büyülü korun bana uzaklardan ışıldadı. Aldatıcı yeleğine hürmet ediyorum. Ey tüm bataklık yakamozlarının efendisi.
Yoluma devam ediyorum. Yanımda güzelce parlatılmış, on ateşte sertleştirilmiş bir çelik parçası. Güvenli bir şekilde kaftanıma yerleştirdiğim. Paltomun altında bir zincir yelek giyiyorum gizlice. Bir gecede yılan düşkünü oldum ve bilmecelerini çözdüm. Yolun yanında duran sıcak taşların üzerinde onlarla birlikte oturuyorum. Birden topuğunu kapıveren bu soğuk şeytanların nasıl kurnazca ve acımasızca yakalanacağını biliyorum. Onların dostu oldum ve yumuşak sesli bir flüt çaldım. Ama mağaramı onların parıldayan derileriyle süslüyorum. Yolumda yürürken kırmızı bir taşın üzerinde yatan büyük yanar döner bir yılan gördüm. Filemon'dan büyüyü öğrendiğim için yine flütümü çıkardım ve ruhum olduğuna inandırmak için ona tatlı büyülü bir şarkı çaldım. Yeterince büyülendiğinde ona şöyle dedim. Kız kardeşim, ruhum, ne diyorsun? Gururu okşanmıştı ve bu yüzden hoşgörüyle yanıtladı. Yaptığın her şeyin üzerinde ot bitmesini sağlayacağım. Ben, bu kulağa rahatlatıcı geliyor. Çok fazla şey de söylemiyormuş gibi. Yılan, çok şey mi söylememi isterdin? Biliyorsun bayağı da olabilirim ve kendimi böylece tatmin edebilirim. Ben, bence bu zor. Öte olan, en büyük ve en sıra dışı olan her şeyle yakın bir bağlantın olduğuna inanıyorum. Bu yüzden de bayağılık sana yabancı olmalı. Yılan, bayağılık benim ana unsurumdur. Ben, bunu kendisi için söyleyen ben olsaydım daha az şaşırtıcı olurdu. Yılan, sen ne kadar sıra dışı olursan ben o kadar sıradan olabilirim. Benim için tam bir soluklanma olur. Sanırım bugün kendimi eziyet etmek zorunda olmadığımı fark etmişsindir. Ben, bunu hissedebiliyorum ve ağacının artık bana meyve vermeyeceğinden endişeleniyorum. Yılan, şimdiden endişeleniyor musun? Aptallaşma, bırak da dinleneyim. Ben, görüyorum ki bayağı olmaktan hoşlanıyorsun. Yine de bunu olduğu gibi almıyorum. Sevgili dostum, çünkü seni eskiden olduğundan daha iyi tanıyorum. Yılan, tanımaya başlıyorsun ve korkarım saygını da yitirmeye başladın. Ben, kızdın mı? Sanırım bu beklenmedik bir şey olurdu. Patos ile bayağılığın birbirine yakınlığı konusunda yeterince bilgim var. Yılan, demek öyle. Ruhun gelişiminin yılanın izinden gittiğini fark ettin mi? Günün ne çabuk geceye, gecenin de güne döndüğünü gördün mü? Suyla çorak toprakların yer değiştirdiğini, kasılan her şeyin sadece yıkıcı olduğunu. Ben, bunların hepsini gördüğüme inanıyorum. Bu sıcak taşın üzerinde, güneşin altında uzanmak istiyorum biraz. Belki güneş üzerimde kuluçkaya yatar. Yılansa usulca bana sokuldu ve ayağıma dolandı düzgünce. Akşam oldu. Gece çöktü. Yılanla konuştum ve şöyle dedim. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Bütün kaplar kaynamaya bırakılmış. Yılan, bir yemek hazırlanıyor. Ben, son yemek sanırım. Yılan, bütün insanlıkla bir birleşme. Ben, dehşet tatlı bir düşünce. Bu yemekte hem konuk hem de yemek olmak.
Yılan, bu İsa'nın da en büyük zevkiydi. Ben, ne kadar kutsal, ne günahkarca, sıcak ve soğuk her şey nasıl da birbirine akıyor. Delilik usla evlenmek istiyor, kurt kuzuyla birlikte otluyor. Her şey evet ve hayır. Zıtlar birbirini kucaklıyor, göz göze geliyor ve birbirine dolanıyor. Birliklerini acı verici bir zevkle kabul ediyorlar. Yüreğim vahşi bir çatışmayla dolu. Karanlık ve aydınlık nehirlerin suları birlikte akıyor. Birbirinin üzerine yıkılıyor. Bunu daha önce hiç yaşamamıştım. Bu yeni sevgili dostum, en azından senin için. Ben, sanırım benimle dalga geçiyorsun ama gözyaşları ve kahkaha bir. Artık ikisi gibi de hissetmiyorum kendimi ve katı bir gerginlik içindeyim. Sevgi cennete yükseliyor ve direnç de aynı yüksekliğe çıkıyor. İç içe geçmişler ve birbirlerini bırakmıyorlar. Çünkü aşırı gerilim en son ve en yüksek duygu olasılığını gösteriyor gibi. Yılan, kendini duygusal ve felsefi bir dille anlatıyorsun. Bunların çok daha yalın söylenebileceğini biliyorsun. Örneğin Solucan'dan Tristan ve Isolde'ye varana kadar aşık olduğun söylenebilir. Ben, evet biliyorum ama yine de... Yılan, anlaşılan din hala sana eziyet ediyor değil mi? Daha kaç tane zırh gerekiyor sana? En iyisi doğrudan söyleyivermek. Ben, beni yanıltacağını sanıyorsan yanılıyorsun. Yılan, peki ahlak ne olacak? Ahlak ile ahlaksızlık da bir mi oluyor bugün? Ben, benimle alay ediyorsun. Kız kardeşim, dünyevi şeytan. Yine de birbirine karışık halde cennete yükselen o ikisinin de iyi ve kötü olduğunu söylemeliyim. Şaka yapmıyorum, sızlanıyorum. Çünkü neşe ve acı birlikteyken kulak tırmalıyor. Yılan, anlayışın nerede o zaman? İyice aptallaştın. Sonuçta her şeyi düşünerek çözebilirdin. Ben, anlayışım mı? Düşünüşüm mü? Anlayışım yok artık benim. Bana karşı vurdum duymaz oldu o. Yılan, inandığın her şeyi şimdi yaslıyorsun. Kim olduğunu hepten unuttun. Tüm o hayaletlerin arasından sakince geçip giden Faust'u bile yaslıyorsun. Ben artık buna uygun değilim. Benim tinim de artık bir hayalet. Yılan, demek öyle. Anlıyorum. Benim öğretimi izliyorsun. Ben, ne yazık ki öyle ve bu da bana acı veren bir neşe olarak döndü. Yılan, acını neşeye çeviriyorsun. Sen sapmışsın, körleşmişsin. Seni aptal, eziyet çektiğinle kal. Ben, bu talihsizlik beni mutlu etmeli. Şimdi yılan öfkelenmişti ve yüreğimi ısırmaya çalışıyordu. Gizli zırhım zehirli dişini kırdı. Şaşkınlıkla geri çekildi ve tıslayarak şöyle dedi. Gerçekten akıl sır ermez biriymişsin gibi davranıyorsun. Ben, bunun nedeni diğerlerinin çok eskilerden beri düşünmeden yaptığı sol ayaktan sağ ayağa ve tersine geçme sanatını çalışmış olmam. Yılan yeniden doğruldu ve rastlantı eseriymiş gibi kuyruğunu ağzının önünde tuttu. Kırılan dişini görmemem için. Gurur ve sakin bir duruşla şöyle dedi. Demek sonunda fark ettim bunu. Bense gülümseyerek şöyle dedim. Yaşamın dolambaçlı çizgisi uzun süre kaçamazdı benden.
Doğruluk ve inanç nerede? Nerede sıcak güven? Tüm bunları insanlar arasında görebilirsiniz ama insanlarla yılanlar arasında göremezsiniz. Söz konusu yılan ruhları olsa bile. Oysa nerede sevgi varsa orada yılan benzeri de vardır. İsa da kendini yılanla karşılaştırmıştı. Şeytan kardeşi Deccal de yaşlı ejderhanın kendisiydi. İnsanın ötesinde olan, sevgide beliren her şeyde vardır yılan ve kuşun doğası. Genellikle yılan kuşu büyüler ve bazen de kuş yılanı alır, götürür. İnsan ikisinin arasında durur. Sana kuş gibi görünen başkası için yılandır. Sana yılan gibi görünen başkası için kuştur. İşte bu yüzden öteki ile yalnızca insan biçiminde karşılaşacaksın. Oluşu istediğinde yılan ile kuş savaşa tutuşur. Yalnızca olmak istediğinde de kendine ve başkalarına karşı insan olursun. Oluştaki çöle ya da kodese aittir. Çünkü insanın ötesindedir. İnsanlar oluşu istediklerinde hayvanlar gibi davranırlar. Cehennemden geçmek istemediğimiz sürece hiç kimse bizi oluşun kötülüğünden kurtaramaz. Neden o yılan ruhummuş gibi davrandım? Bunun tek nedeni anlaşılan ruhumun bir yılan olmasıydı. Bunu bilmek ruhuma yeni bir yüz verdi ve ondan sonra onu kendim büyülemeye ve gücüme tabi kılmaya karar verdim. Yılanlar bilgedir ve ben de yılan ruhumun bilgeliğini bana aktarmasını istedim. Yaşam daha önce hiç bu kadar kuşkulu olmamıştı. Amaçsız gerilimli bir gece, birbirine karşı yönelmede bir olma. Hiçbir şey hareket etmiyor. Ne Tanrı ne de şeytan. Bu yüzden yaklaştım. Güneşte düşünüyormuş gibi yatan yılana. Güneşte parıldayan gözleri görünmüyordu. Ve ona şöyle dedim. Tanrı ile şeytan bir olduğuna göre şimdi ne olacak? Hayatı durgun kılmaya mı karar verdiler birlikte? Karşıtların çatışması yaşamın kaçınılmaz koşullarından mı? Karşıtların birliğini kabul eden ve yaşayan durgunlaşacak mı? O bütünüyle asıl yaşamın farkında oldu ve artık bir tarafa aitmiş ve karşı tarafa karşı savaşması gerekiyormuş gibi değil, her ikisiymiş ve anlaşmazlıklarına son vermiş gibi davranıyor. Yaşamın bu yükünü alarak gücünü de mi almış oldu? Yılan döndü ve tersleyerek şöyle dedi. Gerçekten başımın belası oldun sen. Benim için karşıtlar elbette yaşamın bir ögesiydi. Herhalde bunu sen de görmüş olacaksın. Buluşlarım beni bu güç kaynağından yoksun bırakıyor. Seni ne patosla cezbedebilirim ne de bayağılıkla rahatsız edebilirim. Şaşkına döndüm neredeyse. Ben, şaşkına döndüysen öğüt vermem mi gerekiyor? Senin yerinde olsam toprağın derinliklerine dalardım. Ne de olsa bunu yapabilirsin. Hades'e ya da tanrısal olanlara sorardım ve onlardan öğüt beklerdim. Yılan, zorbalaştın. Ben, zorunluluk benden daha da zorbadır. Yaşamam ve hareket edebilmem gerekiyor.
Yılan, bütün dünya önünde, ötesinden istediğin nedir ki? Ben, beni merak değil zorunluluk itekliyor, teslim olmayacağım. Yılan, söz dinleyeceğim ama gönülsüzce. Bu benim için yeni ve alışık olmadığım bir tarz. Ben, üzgünüm ama acil bir gereklilik bu. Derinlere, geleceğin bizim için çok da iyi görünmediğini, çünkü yaşamın önemli bir organını kesip attığımızı söyle. Bildiğin gibi suçlu olan ben değilim. Beni bu yola özenle yönelten sendin. Yılan, elmayı geri çevirebilirdin. Ben, dalga geçmeyi bırak artık. O öyküyü benden daha iyi biliyorsun sen. Ben ciddiyim. Biraz hava almam lazım. Yola çık ve ateşi al getir. Çok uzun zamandır çevrem karanlıkta. Tembel misin yoksa korkuyor musun? Yılan, işe koyuluyorum. Getirdiğimi benden al. Tanrı'nın tahtı yavaşça boş uzaya alçalıyor ve onu kutsal üçleme, bütün cennet ve en sonra da şeytanın ta kendisi izliyor. Direniyor ve ötesine tutunuyor, bırakmıyor. Üst dünya onun için çok soğuk. Yılan, sıkıca tuttun mu onu? Ben, hoş geldin karanlıklardan gelen sıcak. Herhalde ruhum seni sertçe çekmiş olacak yukarıya. Şeytan, ne bu gürültü? Bu çekip çıkarmayı kabul etmiyorum. Ben, sakin ol. Seni beklemiyordum. En son sen geldin. Anlaşılan en zorlu kısmı sendin. Şeytan, benden ne istiyorsun? Sana ihtiyacım yok küstah adam. Ben, seni ele geçirdiğimiz iyi oldu. Bütün dogmanın en canlı parçasısın sen. Şeytan, senin gevezeliklerinden bana ne? Elini çabuk tut, donuyorum. Ben, dinle. Başımıza bir iş geldi. Karşıtları birleştirdik. Diğerleri bir yana, seni Tanrı'ya bağladık. Şeytan, Tanrı aşkına nedir bu umarsız yaygara? Nedir bu saçmalık? Ben, lütfen, o kadar da aptalca değildi. Bu birleşme önemli bir ilke. Sonu gelmeyen dalaşa bir son vermemiz ve en sonunda gerçek yaşam için ellerimizi boşaltmamız gerekiyordu. Şeytan, monizmden bahsediyorsun sanırım. Bu adamların bir kısmını defterime yazdım bile ben. Onlar için özel odalar ısıtılıyor. Ben, yanılıyorsun. Bizim için her şey göründüğü kadar usa uygun değil. Bizde de tek bir doğru yok. Tersine çok ilginç, tuhaf bir şey oldu. Karşıtlar birleştikten sonra beklenmedik ve anlaşılmadık bir şekilde başka hiçbir şey olmadı. Her şey yerli yerinde kaldı, huzur içinde. Yine de bütünüyle devinimsiz ve yaşam bütünüyle durgunlaştı. Şeytan, evet aptallar, her şeyi birbirine karıştırdınız. Ben, alay etmenin gereği yok, biz niyetimizde ciddiydik. Şeytan, sizin ciddiyetiniz bize eziyet ediyor. Ötenin düzeni temellerinden sarsıldı. Ben, öyleyse bunun ciddi olduğunu kabul ediyorsun. Soruma bir yanıt bekliyorum. Bu koşullar altında ne olacak? Artık ne yapacağımızı bilmiyoruz. Şeytan, ne yapılacağını bilmem ve istesem bile öğüt verebilmem zor. Siz kör ve aptalsınız, yüzsüz, küstah insanlarsınız. Neden beladan uzak durmadınız? Dünyanın düzenini anladığınızı nasıl düşünürsünüz?
Ben, atıp tuttuğuna bakılırsa iyiden iyi öfkelenmişsin. Bak, kutsal üçleme her şeyi sakinlikle karşılıyor. Yenilikten hoşnut değilmiş gibi görünmüyor. Şeytan, üçleme o kadar usluşı ki tepkilerine güvenmek olanaksız. Bu simgeleri kesinlikle ciddiye almamanı öneririm sana. Ben, bu iyi niyetli öğüt için teşekkürler. Konuyla ilgileniyor gibi görünüyorsun. Geleneksel zekanla tarafsız bir yargıya varman beklenirdi senden. Şeytan, ben mi tarafsız olacakmışım? Bir yargıya varacaksan kendin yap bunu. Bu saltıklığı bütünüyle cansız ağırbaşlılığı içinde düşünürsen, cüretkarlığının yarattığı durumun ve durgunluğun saltığa yakından benzediğini göreceksin. Sana tavsiye vereceksem de senin yanında yer alırım. Çünkü bu durgunluk sana dayanılmaz geliyor. Ben, ne? Benim yanımda mı yer alacaksın? İşte bu tuhaf. Şeytan, o kadar da tuhaf değil. Saltık her zaman canlının karşıtı olmuştur. Yaşamın gerçek efendisi hala benim. Ben, kuşkulu. Verdiğin tepki çok kişisel. Şeytan, verdiğim tepki hiç de kişisel değil. Ben baştan aşağı yerinde duramayan, aceleci davranan yaşamım. Asla yetinmem, soğukkanlı olamam. Her şeyi yerle bir eder, aceleyle yeniden kurarım. Ben hırsım, şöhret hırsı, eylem tutkusuyum. Yeni düşünceler ve eylemler fışkırır bende. Saltık ise sıkıcıdır, bitkiseldir. Ben, tamam sana inanıyorum. Öyleyse ne öğüt veriyorsun? Şeytan, sana verebileceğim en iyi öğüt şu. Bu baştan aşağı zararlı yeniliğini geri al. Ben, bunun ne yararı olacak? Her şeyi sil baştan alacağız ve kaçınılmaz olarak ikinci kez yine aynı sonuca varacağız. İnsan bir kez kavradığını kasten yine bilmeyip tersine çeviremez. Verdiğin öğüt öğüt değil. Şeytan, iyi de bölünmüşlük ve ayrılmışlık olmadan var olabilir misiniz? Yaşamak istiyorsanız bir şeylere kapılmanız, bir tarafı temsil etmeniz, karşıtları alt etmeniz gerekir. Ben, bunun faydası yok. Aynı zamanda birbirimizi de karşıt görüyoruz. Bu oyundan bıktık artık. Şeytan, yaşamdan da bıktınız. Ben, bana kalırsa bu neye yaşam dediğine bağlı. Senin yaşam anlayışın yukarı tırmanma, aşağı çekme, iddia etme ve kuşku duyma, sabırsızca dolanma. Telaşlı tutku. Saltıktan ve onun dayanıklı sabrından yoksunsun. Şeytan, bu doğru olabilir. Benim yaşamım çalkantılı, köpüklü, fokurdayan dalgalar yaratır. Yakalanmaktan ve fırlatmaktan, coşkulu istek ve yerinde duramamadan oluşur. Yaşam budur değil mi? Ben, iyi de saltık da yaşıyor. Şeytan, o yaşamak değil, durgunluk ya da durgunluk gibi bir şey. Daha da doğrusu, sonsuz bir yavaşlıkta yaşıyor ve binlerce yılı harcıyor. Tıpkı senin yarattığın sefil koşul gibi.
Ben, beni aydınlatıyorsun. Sen kişisel yaşamsın. Oysa görünürdeki durgunluk sonrasızlığın dayanıklı yaşamı, tanrısallığın yaşamı. Bu kez iyi bir öğüt verdin bana. Gitmene izin veriyorum. Elveda. Şeytan bir köstebek gibi deliğine giriyor yeniden. Üçlemenin simgesi ve çevresindekiler huzurla ve ağırbaşlılıkla yine göğe yükseliyor. Teşekkür ederim sana yılan. Alıp getirdiğin doğru seçimdi. Kişisel olduğu için söylediklerini herkes anlıyor. Yeniden uzun bir hayat yaşayabiliriz. Binlerce yıl harcayabiliriz. Nereden başlamalı ey tanrılar? Acıdan mı, neşeden mi? Yoksa ikisinin arasındaki karışık duygudan mı? Başlangıçta her zaman en küçük olan hiçte başlıyor. Oradan başlarsam hiçlik denizine akan küçük bir şey damlasını görürüm. Hiçliğin kendini sınırlanmamış özgürlüğe genişlettiği yerde hep başlangıç aşamasında. Henüz hiçbir şey olmadı. Dünya daha başlayacak, güneş henüz doğmadı. Islak gökyüzü henüz ayrılmadı. Henüz babalarımızın omuzlarına tırmanmadık. Çünkü babalarımız henüz oluşmadı. Yalnızca öldüler ve kana susamış Avrupa'mızın rahminde yatıyorlar. Enginlik içinde duruyoruz. Yılanla evle hangi taşın binanın temel taşı olabileceğini düşünüyoruz. Hangisi olduğunu hala bilmiyoruz. En eskisi mi? Bir simge kadar uygun. Biz elle tutulur bir şey istiyoruz. Günün ördüğü, gecenin çözdüğü ağlardan yorulduk artık. Şeytanı yaratması gerekiyordu herhalde. Sahte anlayışla ve açgözlü elleriyle o önemsiz yandaşma. Tanrıların yumurtalarını sakladığı gübre yanından çıktı o. O şekilsiz biçimin değersiz kalbinde altın tohum olmasaydı bu çöpü tekmeleyip benden uzağa gönderirdim. Kalk öyleyse, karanlığın ve kokuşmuşluğun oğlu, döküntülere ve sonrasız lağım çukuruna nasıl da sıkı tutunuyorsun. Senden korkmuyorum ama senden nefret ediyorum. Sen içimde suçlanacak her şeyin kardeşisin. Bugün ağır çekişler seni dövecek ki tanrıların altınları bedeninden fışkırsın. Zamanın doldu, yılların sayılı ve bugün kıyamet günün tuzla buz oldu. Kabuğun paramparça olsun ey altın, tohumunu ellerimizle tutmak istiyoruz ve onu kaygan çamurdan kurtarmak istiyoruz. Don, şeytan, çünkü seni soğuk döveceğiz. Çelik buzdan daha serttir. Tanrısal mucizenin hırsızı, anne maymun, bedenini tanrıların yumurtalarıyla dolduran ve öylece ağırlaşan seni kendi biçimimize sokacağız. Böylece seni lanetliyoruz. Ama senin yüzünden değil, altın tohum uğruna. Bedeninden nice işlenebilir biçimler çıkıyor. Dipsiz hırsız seni. Kırışık giysiler içinde katıksız tinler gibi görünüyorlar. Kabeiroi, hoş şekilsiz biçimleriyle genç ve yaşlı, cüceler gibi buruş buruş gizli sanatların gösterişsiz taşıyıcıları, gülünç bilgeliğin sahipleri, biçimlenmemiş altının ilk biçimlenişleri, tanrıların açılan yumurtalarından sürünerek çıkan solucanlar, başlangıçtakiler, doğmamış, hala görünmez olan.
Bize nasıl görünmelisin? Ulaşılmaz hazine odasından nice yeni sanatlar çıkarıyorsun. Tanrıların yumurtasından güneş boyunduruk mu? Bitki gibi köklerin hala toprakta ve insan bedeninin hayvan yüzlerisin. Budalaca, tatlı, tekinsiz, ilksel ve dünyasalsın. Masal cüceleri, nesne ruhlar, sizin özünüzü kavrayamıyoruz. Kökeniniz en aşağıda. Devleşmek mi istiyorsunuz ey parmak çocuklar? Yeryüzünün oğlunun izleyicilerinden misiniz? Tanrısalların yeryüzündeki ayakları mısınız siz? Ne istiyorsunuz? Konuşun. Kabairoi, seni aşağı doğanın efendisi olarak selamlamaya geldik. Ben, benimle mi konuşuyorsunuz? Efendiniz ben miyim? O, öyle değildin ama artık öylesin. Ben, siz öyle diyorsunuz. O halde öyle olsun. Peki sizin yandaşlığınızla ne yapmam gerekiyor? O, biz aşağıdan yukarıya taşınmaması gerekeni taşıyoruz. Biz güç kullanarak değil, eylemsizlikten gizlice akan ve büyüyene eklenen öz suyuz. Bilinmeyen yolları, canlı maddenin açıklanamaz yasalarını biliyoruz. Biz yeryüzüne ait olanda uyuyana, ölü olup da yine de canlıya gireni taşıyoruz. Sizin insanlığınızla boşu boşuna yaptığınızı biz yavaşça ve kolaylıkla yapıyoruz. Sizin için olanaksız olanı tamamlıyoruz. Ben size neyi bırakmalıyım, hangi dertleri size aktarmalıyım, neyi yapmamalıyım ve siz neyi daha iyi yaparsınız? O, maddenin uyuşukluğunu unutuyorsun. Yalnızca yavaş yavaş kendini yiyerek, kendini içten eklenerek yükselebilecek olanı sen kendi gücünle yukarı çekmek istiyorsun. Hiç kendini yorma, yoksa bizim çalışmamızı bozarsın. Ben, size güvenmeli miyim ey güvenilmez olanlar, köleler ve köle ruhlar? Çalışın o zaman, öyle olsun. Bana öyle geliyor ki size uzun bir süre verdim. Ne yanınıza indim, ne çalışmanızı böldüm. Gün ışığında yaşadım ve gündüz işlerini yaptım. Siz ne yaptınız? O, çıkardık, kurduk, taş üstüne taş koyduk. Şimdi sağlam bir zemindesin. Ben, zeminin daha sağlam olduğunu hissediyorum. Yukarıya doğru uzanıyorum. O, senin için şimşekler çakan bir kılıç dövdük ki seni bağlayan düğümleri onunla çözebilesin. Ben, kılıcı sıkıca tutuyorum ve indirmek için kaldırıyorum. O, seni bağlayan ve mühürleyen şeytanca, ustaca atılmış düğümü de önüne koyuyoruz. İndir kılıcını, onu ancak keskinlikle çözebilirsin. Ben, göreyim şu düğümü, tam kör düğümü, tam bir usta işi. Çılgınca birbirinin içine geçmiş, köklerin anlaşılmaz doğası. Yalnızca doğa ana, kör dokumacı böyle bir düğüm atabilirdi. Ustaca atılmış bin küçük düğümden oluşan karman çorman bir top. İç içe geçmiş tam bir insan beyni. Doğru mu görüyorum? Ne yaptınız siz? Beynimi önüme koydunuz. Şimşekler saçan keskinliği dilimlere ayırsın diye ana bir kılıç mı verdiniz? Ne düşünüyordunuz? O, doğanın rahmi beyni dokudu. Yeryüzünün rahmi kılıcı verdi. Böylece ana sana her ikisini de verdi. Karmaşıklık ve kesip atma.
Ben, gizemli, gerçekten kendi beynimin celladı olmamı mı istiyorsunuz? O, aşağı doğanın efendisi olarak bunun yararını göreceksin. İnsan beyninde düğümlenmiştir ve bu düğümü kesip atması için de ona bir kılıç verilmiştir. Ben, nedir bu sözünü ettiğiniz düğüm? O, düğüm senin deliliğin, kılıç da deliliğinin üstesinden gelmen. Ben, şeytanın evlatları, size kim söyledi deli olduğumu? Yeryüzü tinleri, balçık ve pisliğin kökleri. Beynimin kök lifleri sizler değil misiniz? Polip kıskaçlı süprüntüler, birbirine düğümlenmiş öz su kanalları, asalak üzerine asalaklar, emilmiş ve aldatılmış, geceleri gizlice birbirinin tepesine tırmananlar. Kılıcımın şimşekler çakan keskinliği asıl size layık. Sizi kesip atmaya mı ikna etmeye çalışıyorsunuz beni? Öz yıkımı mı düşünüyorsunuz? Nasıl oluyor da doğa yok etmek istediği yaratıklar doğurabiliyor? O, tereddüt etme, bize yıkım gerek çünkü biz kendimiz düğümüz. Yeni bir ülke fethetmek isteyen ardındaki köprüleri yakar. Artık var olmayalım. Biz her şeyin aynı zamanda kendi, yine kendi kökenine aktığı bin kanalız. Ben, kendi köklerimi mi keseyim? Kralı olduğum halkımı mı öldüreyim? Kendi ağacımı mı kurutayım? Siz gerçekten şeytanın oğullarısınız. O, vur kılıcını. Biz efendisi için ölmek isteyen uşaklarız. Ben, vurursam ne olacak? O, o zaman beynin olmayacaksın artık. Deliliğin ötesinde var olacaksın. Deliliğinin beynin olduğunu, köklerin bağlarındaki, kanalların ağındaki korkunç karışmışlık ve dollanma ve dolanma. Liflerin karmaşası olduğunu görmüyor musun? Vur kılıcını. Yolu bulan beynin üzerine yükselir. Beyninde bir parmak çocuksun sen. Beyninin ötesinde dev biçimini alırsın. Elbette şeytanın oğullarıyız biz. Ama bizi sıcak ve karanlıktan dövüp biçimlendiren sen değil misin? Bu yüzden bizde onun doğasından da senin doğandan da bir şeyler var. Şeytan, var olan her şey aynı zamanda yok olduğu için değerlidir diyor. Şeytanın oğulları olarak yıkımı istiyoruz ama senin yarattıkların olarak kendi yıkımımızı istiyoruz. Ölümden geçerek sende yükselmek istiyoruz. Biz her yandan emen kökleriz. Artık gerek duyduğun her şeye sahipsin. Öyleyse kesat bize. Ben sizi, uşaklarımı özlemeyecek miyim? Bir efendi olarak kölelere ihtiyacım yok mu? O, efendi kendine hizmet eder. Ben, şeytanın hırslı çocukları, bu sözler sizin yıkımınız. Kılıcım insin üzerinize. Bu vuruş sonsuza dek geçerli olsun. O, eyvah, eyvah, istediğimiz, korktuğumuz oldu işte.